Nesiller büyüten dergi Bilim ve Teknik, bilim insanlarının rehberliğinde heyecan ve ilham verici keşif yolculuklarına çıktığı podcastlerle her perşembe saat 20'de sizlerle. Ve şimdi mikrofonda Bilim ve Teknik. Merhaba sevgili dinleyiciler, ben Bilim ve Teknik Dergisi yazarı İlay Çelik Sezer. Yine Bilim ve Teknik Dergisi yazarı olan sevgili arkadaşım Tuğba Sarıgül'le birlikte bugünkü podcast'imizde çok özel bir konuğumuzu ağırlıyoruz. Türkiye'nin ikinci astronotu Tuva Cihangir Atasever bizimle birlikte. Bugün kendisiyle onun astronotluk serüveni hakkında konuşacağız. Hoş geldiniz Tuva Bey.
Merhaba, hoş buldum.
Sizi konuk etmek bizim için çok heyecan verici. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ne demek.
Önce size şunu sormak istiyoruz Tuva Bey. Pek çok kişi çocukluğunda büyüyünce astronot olmanın hayalini kurar. Ama bu hayal ülkemizin çocukları için hiç bu kadar yakın olmamıştı. Siz ve Alper Bey bu hayali ütopik bir hayal olmaktan çıkardınız aslında. Bir sürü çocuğumuza, gencimize heyecan ve ilham kaynağı oldunuz. Bu nasıl bir duygu, bizimle paylaşabilir misiniz?
Muazzam bir duygu. Tarifi çok güç bir mutluluk ve tabii ki gurur. Bunlarla beraber bir sorumluluk da geliyor. Sadece bu sürecin içerisine girmiş olmak, bu eleme aşamasından geçip Türkiye'nin ilk iki astronotundan birisi olmak yalnızca mutluluk ve gurur getirmiyor ama aynı zamanda sizin bahsettiğiniz sebeplerden dolayı daha önce bunun hiç gerçekleşmemiş olması ve dahi çocuklarımızın geleceğine yönelik bir belki ilham kaynağı olabilme potansiyeli muazzam bir sorumluluğu da beraberinde getiriyor. Oldukça böyle farklı duyguların bir araya gelmesiyle yoğunlaşmış bir ruh hali diyebilirim.
Peki siz kendiniz astronot olmayı hiç hayal etmiş miydiniz?
Yok, vallahi hiç etmedim. Böyle küçük çocukken hani astronot olacağım diye etrafta koşuşturduğumu hatırlamıyorum. Öyle bir hayalim, hedefim yok. Bir şey vardı. Ortaokul zamanlarındaydı diye hatırlıyorum. Böyle ben hava araçları üzerine çalışan bir bilim adamı olmak istiyorum dediğimi hatırlıyorum. Öyle bir havacılığa, hava araçlarına bir ilgim vardı ama uzay değildi kesinlikle.
Evet. Hı hı. Evet.
Bir astronotluk gibi bir şey değildi. Belki de sebeplerinden bir tanesi benim önümde hiç böyle bir örnek olmamasıydı. Yani benim kültürümden gelen, benim dilimi konuşan bir astronot yoktu.
Evet. Hı hı. Evet.
Örnek alabileceğim, bana ilham kaynağı olabilecek.
Hı hı.
Dolayısıyla küçükken böyle bir hedefim hiç yoktu.
Evet.
Birazcık daha büyüdükten sonra, üniversiteden mezun olduktan sonra uzaya gitme hayali bende gelişti.
Evet.
Belki sohbetin ilerleyen noktalarında bahsederim.
Evet. Evet. Belki de bundan 15-20 sene sonraki astronotlarımız bu soruya evet hayalini kurmuştum yanıtını verecek sizler sayesinde.
Tabii tabii.
Peki astronot olmak için nasıl bir eğitim sürecinden geçiliyor Tuva Bey? O da çok merak edilen bir soru.
Tabii bahsedeyim. Eğitim sürecimiz oldukça yoğundu. Biz Nisan 2023'te Alper abiyle beraber Houston'a gittik. Amerika Birleşik Devletleri'nde Texas eyaletinde bulunan Houston şehrinde yerleşiktik. 8 ay boyunca evimiz oradaydı ama çok fazla seyahat de ettik eğitimlerimiz kapsamında. Houston'da olmamızın temel sebebi de Johnson Uzay Merkezi'nin Houston'da olması.
Johnson Uzay Merkezi NASA'nın insanlı uzay misyonlarını yürüttüğü, yönettiği, bütün astronotlara eğitimleri verdiği ana merkez konumunda. Biz de dolayısıyla Houston'daydık. Axiom Space firmasının merkezi de Houston'da olduğu için. Orada biz Johnson Uzay Merkezi'nde Uluslararası Uzay İstasyonu'nda nominal operasyonlar. Nominal ne demek? Normal, gündelik, olağan operasyonları yürütebilmek adına oldukça kapsamlı hem teorik hem de uygulamalı eğitimlerden geçtik. 9 numaralı bina olarak isimlendirilen bir bina vardı. Orada Uluslararası Uzay İstasyonu'nun modüllerinin modelleri var. Biz onlara mock-up diyoruz. Bu mock-up fasilitenin içerisinde gidip biz hem nominal koşullara yönelik, gündelik operasyonlarımıza yönelik, deney operasyonlarımıza yönelik eğitimler aldık. Teorik kısımlar tamamlandıktan sonra hem de oluşabilecek çeşitli acil durumlara yönelik oldukça kapsamlı eğitimler almış olduk. Tıpkı nominal operasyonlarda olduğu gibi acil durumlarda da önce sınıf ortamında hangi acil durumlar vardır? Uluslararası Uzay İstasyonu'nda biz nelerle karşılaşabiliriz? Bunlar ile karşılaştığımız zaman ne gibi adımları işletmemiz gerekir? Ne gibi prosedürel fonksiyonu vardır her bir mürettebat üyesinin? Bunları sınıf ortamında teorik olarak öğrendikten sonra ilgili ekipmanlarla aşinalığımızı arttırdıktan sonra da simülasyonları gerçekleştirmek için o 9 numaralı binaya tekrardan gidip orada onlarca acil durum simülasyonu işlettik. Onlara yönelik böyle bir kas hafızası geliştirdik.
Evet.
Bilimsel deneylerimize yönelik Türkiye'ye çokça defa geldik. Bilimsel deneylerimizi önermiş olan hocalarımızdan birebir eğitimler aldık. Onların laboratuvarlarında.
Hı hı. Evet.
Daha sonra Uluslararası Uzay İstasyonu diyoruz. Bunu bu şekilde telaffuz etmemizin sebebi bu istasyonda, bu platformda farklı ülkelerin modüllerinin bulunuyor olmasından kaynaklanıyor.
Hı hı.
Çok partnerli, çok uluslu bir uzay platformu. Biz Avrupa Uzay Ajansı'nın sahibi olduğu Columbus modülünün içerisinde ve Japonya'nın sahibi olduğu Kibo modülünün içerisinde yine nominal operasyonları yürütebilmek hem de o modüllerin içerisinde oluşabilecek herhangi bir acil duruma efektif bir şekilde müdahale edebilmek için doğrudan gidip o ülkelerde onların eğitmenleri tarafından eğitimlerden geçtik, sınavlardan geçtik, sertifiye edildik.
Hı hı.
Bu kapsamda buralara da seyahatler gerçekleştirdik. Bizim için enteresan tecrübelerdi. Ben ilk defa Japonya'ya gittim mesela o eğitimler sürecinde. Çok çok enteresandı. Yani bu dinleyicilerimizi de özellikle Japonya'ya gitme noktasında böyle bir yol bulup kendilerine muhakkak orada bir zaman geçirmelerini şiddetle tavsiye ederim. Muazzamdı. Çok zarif insanlar Japonlar. O zarafetleri yaptıkları tüm işlere ve şehirlerine de yansımış.
Çok enteresan.
Benim çok hoşuma gitmişti.
Evet.
Böyle bir eğitim sürecinden geçtik. Akabinde mezun olduk.
Evet.
Yine Johnson Uzay Merkezi'nde.
Hı hı.
Sonrasında Alper abiyi, daha sonra beraberindeki görev komutanımız Michael Lopez Alegria, Walter Villadei ve Marcus Wandt'ı Florida'ya uğurladık.
Evet.
Onlardan da belki bahsederiz.
Evet.
Burada ben bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Eğitimler belli kategorilere ayrılmış mıydı? Yani örneğin ağırlıksız ortam koşulları dünyada testleri nasıl gerçekleştiriliyordu?
Sadece esasında biz Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki çeşitli donanımlara yönelik eğitimlerden geçmedik. Sizin de bahsettiğiniz, değindiğiniz üzere bir takım çevresel testlerden de geçtik. Bunlardan bir tanesi mesela santrifüj testiydi. Bir insan santrifüjü cihazı içerisinde bizi yerleştirdiler. Falcon 9 roketinin uzaya çıkarken maruz kalacağı yer çekimi ivmesi birebir simüle edildi. Üzerimize tatbik edildi esasında. O 4,5-5 G'lik yer çekimi ivmesinde işte çeşitli adımları gerçekleştirmemiz beklendi. Aşinalık kazanmamız istendi. Alçak basınç odası testi denilen bir teste girdik.
Sonra bu oluşabilecek basınç kaybı acil durumuna yönelik sizin bedeninizde meydana gelebilecek çeşitli semptomları tanımanıza olanak sağlayan, sizi bir odanın içerisine koydukları ve odanın havasını çektikleri bir test. Böyle bir aşamadan geçtik. En çok merak ettiğimiz ve istediğimiz şeylerden bir tanesi de bu yer çekimsizliği hissetmekti uzaya çıkmadan önce.
Evet.
Çeşitli sistemler var. Bu dünyada, yeryüzünde uzaya gitmeden mikro yer çekimini ya da alçaltılmış yer çekimi diyelim. Bunu hissedebilmenize olanak sağlayan düşürme kuleleri var. 100-150 metrelik kuleler. Bunu buradan insan bırakmıyoruz aşağıya. <laughs> Genelde deney gönderiyoruz. Deneylerimizi yerleştirip yaklaşık 2-2,5 saniyelik bir serbest düşme faslı yaratıp orada birazcık daha alçaltılmış yer çekimi. Alçaltılmış dememin sebebi şu anda biz 1G'lik yer çekimi ivmesine maruz kalıyoruz hepimiz.
Evet.
Uzayda, dünyanın yörüngesindeyken bu şu an hissettiğimizin milyonda biri seviyesine iniyor. O yüzden mikro G diyoruz. Ama bu işte drop tower'larda ve şimdi bahsedeceğim aslında parabolik uçuş uçaklarında bu birazcık daha yüksek seviyelerde 0.1G belki 0.05G gibi seviyelere ancak inebiliyor.
Evet.
Dolayısıyla oralara mikro G demek çok doğru değil.
Evet.
Birazcık daha alçaltılmış bir yer çekimi hissedilebiliyor ama. Bizim eğitimlerimiz kapsamında bu parabolik uçuş adımı vardı. Ama planlayamadılar. Yani yapamadık. Son anda takvimsel planlama problemlerinden dolayı o eğitimi gerçekleştiremedik. Ama ben kendi eğitimlerim kapsamında kendi yörünge altı araştırma uçuşuma çıkmadan önce o eğitim haftası içerisinde iki tane aerobatik uçuş gerçekleştirdim. O esnada o parabolleri o yüksek manevra kabiliyetine sahip uçakla beraber yaptık ve ben ilk defa o işte yer çekimsizliği hissetmiş oldum. Oldukça enteresandı.
Evet. Tuva Bey, siz lisans ve yüksek lisans eğitimlerinizi elektrik elektronik mühendisliği alanında aldınız.
Evet.
Ayrıca mesleki deneyiminiz de var bu alanda. Bu altyapınız bu astronotluk eğitimleri sırasında işinize yaradı mı?
Muhakkak ki yaradı. Elektronik devreye hakimiyet kaynaklı bir işe yarama değil bu. Elektronik mühendisliği inanılmaz matematik ağırlıklı bir bölüm.
Hı hı.
Çok teorik. Bu matematik ağırlıklı bölümün içerisinde o formasyondan geçmiş olmak benim analitik düşünme yetilerimi, kompleks düşünme, kompleks sistemleri, bir takım abstrakt sistemleri irdeleyip, anlayıp onlar üzerinde çeşitli fonksiyonları gerçekleştirebilme yeteneğimi geliştirdi diye düşünüyorum.
Evet.
Bu muazzam bir katkı sağladı. Çünkü aranan temel özelliklerden bir tanesi sizin bu analitik düşünme yetilerine sahip olmanız.
Hı hı.
Kompleks sistemleri anlayıp, özümseyip onlar üzerinde çeşitli operasyonlar gerçekleştirebilmeniz.
Evet.
Elektronik mühendisliği bana bu anlamda muazzam katkılar tabii ki sağladı. Ama dediğim gibi orada ya devre elemanlarıyla alakalı bir bilgiden kaynaklı olarak değil.
Anladım, evet. Tuva Bey, biraz da görevin kendisine gelirsek, merak edilen şeylerden birisi bu ekstrem bir yolculuk sonuçta. Bu uzay yolculuğuna çıkmadan önce korku ya da endişe yaşamanıza neden olan şeyler oldu mu ya da kafanızda korku ya da endişeleriniz oldu mu diye sorayım.
Hı hı.
Şöyle, şimdi ben bu sürece girmeden önce, bir astronot adayı olarak seçilmeden önce zaten Roketsan'da uzay sistemleri direktörlüğünde çalışıyordum. Bir uzay sistemini, bir uzay aracını hangi kapsamlı testlerden geçirilerek operasyonel koşula hazır edildiğine yönelik öncül bir fikrim zaten vardı.
Evet.
Bu geçmişim benim herhangi ciddi bir korku veya kaygıya kapılmamı mesela aslında aşağı çeken etmenlerden bir tanesiydi.
Evet. Evet. Hı hı.
Bunlara vakıf olmak önemliydi. Onun haricinde bu gerçekleştireceğimiz misyonun getirilerini düşündüğüm zaman ya korku, kaygı bunlar gayet insani duygular ama karşılığındaki bu işin kazancı ne?
Evet.
Hem bireysel olarak hem de toplumsal olarak.
Evet.
Bunları düşündüğünüz zaman neresi ağır basıyor? Bu değerlendirmeyi yapmak çok önemli.
Evet.
Benim için ağır basan tabii ki bunun kazanımlarıydı.
Evet. Evet.
Peki görev sırasında hiç şöyle bir an oldu mu? Her şey normal mi gitti yoksa böyle wow dediniz bir an oldu mu?
Her şeyin normal gitmesi, her şey beklenen akışında gitti tabii ki.
Gitti.
Nominal bir şekilde ilerledi. Herhangi bir acil durumla benim uçuşumla karşılaşmadık ama nominal süreci bile o kadar fantastik ki. <laughs> Özellikle itkili uçuş kısmı. Roket motorunun yandığı. Bir dakika boyunca yanıyor Unity uzay aracının üzerindeki roket motoru. Ama o bir dakikalık süre içerisinde sizi 3 mahlık hıza çıkartıyor. 3 mah ses hızının 3 katı demek. Bu da atmosferik koşullarda yaklaşık saatte 3600 kilometrelik bir hız. Ankara'dan İstanbul'a 6,5 dakikada gittiğinizi hayal edin. Korkunç bir hıza çıkartıyor ve şimdi ben yeryüzünde bahsettim ya, santrifüj testlerine girmiştik. Biz hem eleme aşamamızda girdik hem de seçildikten sonra eğitimlerimiz kapsamında bu santrifüj testlerine girdik. Daha sonra bu aerobatik uçuşlarla, uçaklarla gerçekleştirdiğimiz uçuşlarda yine yüksek G'lere maruz kaldık. Ben uzaya gittiğim uçuştan daha yüksek G'lere yeryüzünde zaten maruz kalmıştım. Ama gerçekten o uzay aracının üzerinde sizi arkadan roket motoruyla, roket motoru dediğiniz şey aslında bir kontrollü patlama. Metalik bir tübün içerisindeki <laughs> kontrollü patlamanın üzerinde oturuyorsunuz. Onun yarattığı o fenomenolojik duygu çok çok farklı. Dolayısıyla her şey nominal gitmiş olsa bile inanılmaz heyecanlı ve evet
Her şey normal.
Evet.
aslında anormal bir <laughs> sürecin içerisindesiniz.
Peki uzay yolculuğuna gitmeden önce en çok neyi merak ediyordunuz Tuva Bey?
Valla en merak ettiğim şey dünyaydı. Uzaya gittiğimde en merak ettiğim şey o noktadan dünyanın nasıl görüneceğiydi.
Evet.
Çünkü astronotlarla konuştuğunuz zaman onların yaşadığı bir psikolojik değişim dönüşüm tecrübesi var.
Evet.
Overview effect diyorlar buna. Belki üst bakış etkisi olarak çevirebiliriz.
Evet. Hı hı.
Dünyayı uzak noktadan gördükleri zaman ev algıları değişiyor. Ev artık onlar için Ankara, İstanbul, İzmir, Adana, Mersin değil, bütün gezegen haline geliyor ve aileleri de o gezegende yaşayan herkes haline gelmiş oluyor.
Evet. Evet.
Aslında bu üzerinde bulunduğumuz kaya parçasının bir uzay gemisi olduğunu farkına varıyorlar. Tecrübesel olarak.
Hı hı.
Bunu bilmiyorlar mı? Aslında biliyorlar. Uzay boşluğunda biz seyahat eden bir kaya parçasının üzerinde gelişmiş canlılarız.
Evet. Hı hı.
Bunu belki entelektüel olarak biliyorlar ama birinci elden onu görmek, tecrübe etmek o bambaşka bir şey.
Gözleriyle görüyorlar. Evet.
Ve bir psikolojik değişimden geçiyorlar. Dediğim gibi ev algıları değişiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla beni de uzaya gitmeye iten temel nosyon buydu zaten.
Hı hı.
Bir Apollo astronotu var, Jim Lovell. Apollo 8 astronotu olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar ay yörüngesine giriyorlar misyonları esnasında ve dahi ay yörüngesindeyken ufuktan dünyanın doğuşuna tanıklık ediyorlar. Adam Öyle bir bahsediyor ki o tecrübeden. Baş parmağımla kapatabiliyordum diyor bütün dünyayı. Onun üzerinde yarattığı değişimden bahsediyor vesaire. Ben de bunları birazcık öğrendikten, anladıktan sonra ya ben de gitmek istiyorum uzaya demiştim. 2014-2015 yılları arasında. Bende de işin birazcık çıkması, uzay hayalinin oluşması buradan kaynaklanıyordu.
Evet.
Dolayısıyla en merak ettiğim şey dünyanın nasıl görüneceğiydi o uzak noktada.
Peki görev sırasında deneyler yaptınız ama bir taraftan da serbest düştüğünüz süre 3 dakikalıktı, değil mi?
Evet, çok kısa bir süre.
Kısa bir süre. Bu kadar kısa bir sürede birden fazla bilimsel deney yapmak zor muydu?
Kesinlikle belli zorlukları vardı. Şimdi uzaya çıkarken sizi yüksek G'lerde esasında koltuğunuza yapıştıran o yük bazı fizyolojik problemlere de sebebiyet verebilir. Örneğin sizden şu isteniyor: kafanızı asla hareket ettirmeyin. Çünkü kafanızı hareket ettirdiğiniz o yüksek G koşullarında boynunuzu incitebilirsiniz. Veya kulak içi sıvılarınız böyle saçma sapan hareketler yapıp sizin midenizin bulanmasına, başınızın dönmesine sebebiyet verebilir. Böyle riskler söz konusuydu ve benim de bahsettiğiniz üzere 3 tane donanım vardı uzayda beraberimde taşıdığım. Her birisiyle alakalı yapmam gereken çeşitli adımlar vardı, operasyonlar vardı. Oraya çıktığımda oluşabilecek herhangi bir fizyolojik sıkıntıda ya bir 5 dakika durayım da kendime geleyim, ondan sonra şunları yaparım diyebilecek bir zamanım yok. Dolayısıyla öncesinde çıkmadan önce, uzaya çıkmadan önce bütün o adımları, her bir deney donanımıyla alakalı gerçekleştireceğim operasyonel adımları tekrar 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 aslında simüle etmek, onları prova etmek en önemli önlemlerimizden bir tanesiydi.
Evet.
Bu tarz sıkıntılara karşılaşabileceğimiz sıkıntılara yönelik. Ama neyse ki herhangi bir semptomatik durumla, bir baş dönmesi, mide bulantısı veya bir yaralanmayla başa çıkmam gerekmedi.
Çok şey oldu.
Operasyonları başarılı bir şekilde tamamladık. Yaklaşık 40 saniyelik bir süre içerisinde o ilgili operasyonları tamamlayıp kemerimi açtım ve süzülmeye başladım.
İnanılmaz bir süre. <laughs> Evet. Peki siz nasıl bir overview efekt yaşadınız Tuva Bey?
<laughs> Valla bunları tanımlamak kolay değil. Özellikle o dünyayı o noktadan görmek, atmosferin dışına çıkmış olmak, atmosferin farklı tabakalarını görmek vesaire. Böyle işte sıfatlarla anlatılabilecek bence bir şey değil.
Hı hı.
Birazcık daha olayın kendisi bir deneyim, bir tecrübe olduğu için belki farklı bir deneyimle anlatmak daha uygun olabilir.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Orada da benim genelde verdiğim örnek şu. Böyle çok küçük yaşlarınızda olduğunuzu hayal edin. 5-6 yaşınızdasınız. Ailenizle beraber bir aile dostunun evine akşam yemeğine gittiniz. Sizin akranınız bir çocuk var örneğin. Onunla beraber haylazlık yapıyorsunuz, koşturuyorsunuz, etrafta oyun oynuyorsunuz falan. Yemek yeniyor. Daha sonra bir noktada sizin uykunuz geliyor. Kanepede uyuyakalıyorsunuz. Anneler, babalar onlar sohbetlerine devam ediyorlar. Bir noktada eve gitmek lazım. Sizi anneniz ya da babanız geliyor. O kanepeden ne yapıyor? Kucaklıyor, kaldırıp götürüyor. O esnada böyle tam uyanık da değilsiniz, uykuda da değilsiniz. Ama süzülüyorsunuz. O kucakta aslında anneniz ya da babanız sizi arabaya götürürken bir süzülme halindesiniz. Mikro yer çekiminde olmak biraz öyle bir şey. Yani inanılmaz bir huzur. Benim hissettiğim temel duygu oydu. Muazzam bir dinginlik hali. O fiziksel ağırlığınızdan kurtulmanız. Çünkü mikro yer çekimindeyken fiziksel olarak ağırlıksızsınız. Kütleniz hala daha var. Sizin kolunuzu bacağınızı kopartmadık. Hala siz sizsiniz ama yer çekimi olmadığı için efektif olarak ağırlığınız yok. Bir kuş gibi hafifsiniz.
Kendinizi o üç boyutlu uzayda minicik dokunuşlarla, minicik hareketlerle çok kolay bir şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. İşte <laughs> annenizin ya da babanızın kucağında bir noktadan diğerine giderken de hiçbir efor harcamadan yol alıyorsunuz. Biraz öyle bir histi. Dünyayı görmek de o esnada ya böyle fantastik bir duygunun içerisindeyken bir de dünyayı görmek, atmosferimizi görmek, o da birazcık işte o annenizin kucağındayken onun belki o kucaklamasını hissetmek gibi, onun sıcaklığını hissetmek gibi.
Peki bu süreç genel olarak size neler kattı?
Pek çok şey. <laughs> Pek çok şey kattı. Hem bu eğitim süreçlerinden geçmek. Yani benim için zaten halihazırda bu sürecin içerisine girmeden önce uzay sistemleri üzerine çalışan bir sistem mühendisi olmak, bu eğitim süreçlerinden geçerken benim için adeta ben kendimi Luna Park'taki bir çocuk gibi hissediyordum. O kadar güzeldi ki o 9 numaralı binanın içerisinde girip <laughs> Uluslararası Uzay İstasyonu'nun mock-up'ının içerisinde bir acil durum veya nominal operasyon simülasyonu gerçekleştirmek. Benim için yani inanılmaz bir noktada olan astronotlarla bu eğitim süreçlerinde beraber olmak, onların nasıl iş yaptığını görmek, düşüncelerini anlamak muazzam, muazzam tecrübelerdi. İlk defa Türkiye'den iki insan böyle bir tecrübenin içerisinden geçti. Hem eğitim süreçleri hem de tabii ki bu mikro yer çekimi ortamı, bir roket motorunun üzerine oturup uzaya çıkma hali vesaire. Ya bunların her birisi inanılmaz tecrübeler, kazanımlar. Tecrübeden kastım böyle deneyim anlamında söylemiyorum. İnanılmaz kazanımlar hem bireysel hem de ülke seviyesinde. Umuyorum ki önümüzdeki yıllarda edindiğimiz bu deneyimleri, tecrübeleri gençlere aktarıp bizim gittiğimiz yerlerden çok daha öteye gitmelerinin önünü açacağız.
Tuva Bey, bir de bir astronot olarak size şunu sormak istiyoruz. Bu uzay çalışmaları yürütmek bir ülke için neden önemli?
Çok önemli. Nedenini açıklayayım. Şimdi Uluslararası Uzay İstasyonu'nun inşasına 1998 yılında başlandı. 2010 yılında da tamamlandı diyebiliriz büyük oranda. 100 milyar dolardan fazla para harcandı Uluslararası Uzay İstasyonu'nun inşası için. Her yılda 1 milyar dolardan fazla halihazırda idamesiyle alakalı kaynak aktarılıyor, harcanıyor. Bütün bu ülkeler, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Japonya, Avrupa Birliği kolektif olarak ya bizim çok paramız var, uzay boşluğunda bunları yakalım diye yapmıyorlar. Bunlar bir yatırım amacıyla aslında bütün bu faaliyetleri gerçekleştiriyorlar. Uluslararası Uzay İstasyonu da bir deney laboratuvarı. Biz bu insanlığın geliştirmiş olduğu belki de en kompleks mühendislik yapısını dünyanın yörüngesinde saatte 27 bin kilometrelik hızla seyahat eden bu en kompleks mühendislik yapısını inşa etmemizin temel sebebi mikro yer çekiminin avantajlarından faydalanmak, orayı birazcık daha anlamak ve dünyada kullanabileceğimiz çeşitli uygulamaları geliştirmek. Mikro yer çekiminde yürütülecek, özellikle önümüzdeki yıllarda yürütülecek çeşitli üretim faaliyetleri, özellikle kompleks ve çok fazla malzemelerin üretim faaliyetleri ciddi bir katma değer oluşumunun da önünü açıyor olacak. Bizim takip eden dinleyicileriniz belki bilecektir. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda gerçekleştirdiğimiz UYNA isimli bir deneyimiz var. Uzay için Yeni Nesil Alaşımlar isimli bir deney. Belki de gerçekleştirdiğimiz en önemli deneylerden bir tanesi bu. Sebebi de şu. Bir yüksek entropili alaşımı biz mikro yer çekimine gönderip orada ergitip Katılaştırdık ve bu ergitme ve katılaşma süreçlerinde bu yüksek entropili alaşımın, yüksek entropili alaşım demek şu: İçerisinde 4 veya 5 farklı metalik element barındıran ve dahi bozulmaya, bir takım yapısal kusurların meydana gelmesine müsait alaşımlar. Yüksek entropili dememizin sebebi bu. Biz bunları mikro yer çekiminde ergitip katılaştırdığımız zaman acaba yeryüzündeki üretim aşamalarında meydana gelen çeşitli mikrokristal oluşumlarından veyahut da faz ayrılmalarından ari yapılar elde edebiliyor muyuz?
Evet.
Bunu görmekte.
Hı hı.
Çünkü yer çekimi bozucu bir faktör.
Evet.
İki tane temel etmen var. Bir tanesi sedimentasyon, diğeri de konveksiyon.
Hı hı.
Bunların ikisi de yer çekimi tarafından ola gelen fenomenler.
Evet.
Biz yer çekimini ortadan kaldırdığımız zaman sedimentasyon, yani çökelme meydana gelmiyor bu kompleks malzemelerin içerisinde.
Evet.
Ergitip katılaştırıyoruz. Bunun sebebi de çünkü bir uygulamada kullanacağız biz bu alaşımı, değil mi? Bir roket motorunun yanma odasında kullanacağız veya bir hava aracının, bir 5.
Evet.
nesil jetin örneğin kanatlarında kullanacağız. O leading edge denilen havayla birebir temas eden öncül köşelerinde kullanıyor olacağız.
Evet.
Şekil vermemiz gerekecek haliyle.
Tabii.
Biz bu katı olan elementleri ne yapıyoruz? Eritiyoruz. İlgili kalıplarda şeklini veriyoruz.
Evet.
Katılaştırıyoruz. Katılaşma esnasında ne oluyor? Konveksiyon meydana geliyor. Çünkü ısınan hava bir madde katılaşırken dışarıya ısı yayıyor, değil mi?
Hı hı.
O yayılan ısı yer çekiminde etkisiyle böyle konvektif dönüler, bizim ismine eddy dediğimiz türbülanslar yaratıyor aslında o malzemenin içerisinde ve dahi bir kaos meydana geliyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Bizim istemediğimiz bir kaos bu. Biz daha dingin yapılar istiyoruz.
Evet.
Dedim ya size, bu mikro yer çekiminde olmak benim oraya çıktığım zaman hissettiğim temel şey huzurdu diye, dinginlikti.
Evet.
Bu dinginliği sadece ben fenomenolojik olarak, duygusal olarak kendim hissetmiyorum. Malzemeler de o dinginliği hissediyorlar ve çok daha mükemmel yapılar elde etmemize olanak sağlayan o dingin ortamları yaratıyoruz.
Hı hı.
İnorganik tarafta bu alaşımlar, çeşitli uygulama alanları, daha sonra egzotik camlar, fiberoptik kablolar üretmek mümkün olabiliyor.
Evet.
Bazı kompleks polimerler, metamalzemeler, seramikler mikro yer çekiminde üretilebiliyor. Bunlar inorganik taraftaki bazı fırsatlar ama bence daha fantastik olanı özellikle organik ve biyolojik taraftaki uygulama alanları.
Evet.
Şu anda halihazırda mikro yer çekiminde Uluslararası Uzay İstasyonu'nda retina basılıyor. 3 boyutlu yazıcılar kullanılarak protein layer'larını böyle üst üste basarak retina üretilmeye çalışılıyor. Çeşitli kıkırdak dokular mikro yer çekiminde üretiliyor. Organoidler. Organ değil bunlar. Minik organcıklar gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Doku kümeleri. Bunlar halihazırda zaten 3 boyutlu yazıcılarla biyomürekkep kullanarak yeryüzünde biz bu üretimleri yapıyoruz.
Hı hı.
Ama yer çekiminin bu yine bahsettiğim sedimentasyon bozucu etkisi sebebiyle bunları 3 boyutta çok yüksek miktarda üretmemiz mümkün olmuyor. Çökelmeler meydana geliyor. Kap etkileşimleri bizi olumsuz etkiliyor vesaire.
Hı hı.
Ama biz mikro yer çekiminde bu biyolojik malzemelerin üretimini gerçekleştirdiğimiz zaman daha yüksek miktarda, daha yüksek boyutlarda organoidler üretip bunlar üzerinde ilaç testleri gerçekleştiriyoruz. Doku ilaç etkileşimini daha iyi modelleyebiliyoruz. Kök hücre araştırmaları yapılıyor. Örneğin lösemi gibi bazı kan bozukluklarının tedavisinde kullanılan homeopoietic Kök hücreler denilen bir kök hücre grubu var. Bunların büyütme ve ayrışma süreçleri nasıl gerçekleşiyor mikro yer çekiminde? Buna yönelik bir araştırma halihazırda Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yürütülüyor.
Evet.
Farklı kök hücre gruplarının da hakeza mikro yer çekimindeki gelişim faaliyetleri, gelişim süreçleri gözlemleniyor.
Evet.
Hücre yaşlanması mikro yer çekiminde modelleniyor. Çünkü hücreler mikro yer çekiminin stresli ortamına girdikleri zaman daha hızlı yaşlanıyorlar.
Evet.
Senescent hücreye dönüşme süreçleri daha kısalıyor.
Evet.
O noktada hem bu yaşlanma modeli, yaşlanma süreci modelleniyor hem de o senescent hücreler üzerinde ilaçlar test ediliyor. Bu uygulamalarla önümüzdeki 15-20 yıllık süreçte insan hayatını iyileştirecek bir takım terapiler gelişecek ve bu terapilerde yüz milyarlarca dolarlık katma değer üretecek.
Evet.
Bizim bunların gerisinde kalmamamız gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa, Japonya, Çin özellikle son zamanlarda mikro yerçekimi araştırmalarına ciddi önem veren ülkelerden bir tanesi.
Hı hı.
Bu alana yatırım yapıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla ülkelerin geleceği için stratejik, ekonomik ve teknolojik gelecekleri için mikro yer çekimi araştırmaları, uzay çalışmaları elzem bir noktada.
Çok önemli. Evet. Evet.
Dolayısıyla onlar bu yüzden bu işleri eğilmiş vaziyetteler.
Evet.
Biz de bunun gerisinde kalmamak için çabalıyoruz diyebilirim.
Evet. Evet. Dediğiniz gibi biz de çabalıyoruz. Son yıllarda ülkemizde uzay çalışmaları konusunda ciddi bir hareketlenme var. Sizlerin bu uzay görevleri de bunun bir tezahürü oldu aslında. Ülkemizdeki uzay çalışmalarıyla ilgili bizi neler bekliyor gelecekte Tuva Bey?
Şimdi biliyorsunuz Türk Astronot ve Bilim Misyonu kapsamında biz iki farklı insanlı uzay görevi gerçekleştirdik. Bunlarla birlikte de 20 farklı bilimsel deney icra etmiş olduk. Türkiye mikro yer çekiminde bilimsel deney gerçekleştirme noktasındaki ilk adımını bu şekilde atmış oldu. Bu 20 deneyin her birisi bizim bu alana attığımız ilk adımı temsil etmesi açısından çok çok kıymetliydi. Bunlar tabii ki aralarında literatüre önemli katkılar yapacak deneylerimiz de var. Ama esas bu işin kıymeti, değeri bunların bizim ilk adımımızı temsil etmelerinden kaynaklanıyor.
Evet.
Bizim hedefimiz önümüzdeki yıllarda bu attığımız ilk adımın üzerine koymak. Burada durmamak, çok daha iddialı mikro yer çekimi deneyleri gerçekleştirmek.
Hı hı.
Yalnızca Türkiye içerisinde yapılmamış bir şey değil. Dünyada da bugüne kadar gerçekleştirilmemiş bazı bilimsel çalışmaları gerçekleştirip mikro yer çekimi ortamında bunları orta ve uzun vadede uygulamalara dönüştürme hedefimiz var. Bu biraz önce bahsetmiş olduğum özellikle kompleks ve çok fazla malzemelerin mikro yer çekiminde üretilmesi noktasında Türkiye'nin ben eğer ki kafamıza koyarsak, eğer ki stratejik bir plan çerçevesinde bu işlere, bu projelere kaynak ayırırsak benim içimde hiçbir şüphe yok.
Hı hı. Hı hı.
İnanıyorum yani bunun gerçekleşebileceğine.
Evet. Hı hı.
Türkiye bu alanda kompleks ve çok fazla malzemelerin üretilmesi noktasında dünyada bir numara olabilir. Bunu gerçekleştirebiliriz.
Hı hı.
Çok geride değiliz bu tarz çalışmalarda.
Hı hı.
2017-2018 bandında başlayan pek çok ülkede bir takım üretim faaliyetleri bunlar. Aradaki farkı kapatmak için çeşitli stratejik ortaklıklar da kurma imkanımız söz konusu.
Hı.
Dolayısıyla bizim hedefimiz önümüzdeki yıllarda bu alanda mikro yer çekimi araştırmaları alanında dünyadaki lider ülkelerden birisi haline gelmek.
Evet.
Bu kapsamda da esasında biz mikro yer çekimi araştırmalarımızı Şekillendirecek bir program üzerine de çalışıyoruz. Umuyorum ki önümüzdeki haftalarda, aylarda onun ne olduğuna dair açıklamaları da yapıyor olacağız.
İnşallah, evet.
Peki ISS 2030 yılında görevini sonlanacak gibi görünüyor son açıklamalara göre. Sizce bundan sonra mikro yerçekimi araştırmaları nasıl devam edecek?
Şu anda halihazırda 4 farklı özel firma alçak dünya yörüngesinde, yani Uluslararası Uzay İstasyonu'nun bulunduğu yörünge irtifasında operasyon gerçekleştirecek ticari uzay istasyonlarının geliştirmesi üzerine çalışıyor. Bu firmalardan bir tanesi zaten bizim iki misyonumuzda da ortağımız olan Axiom Space firması. Axiom Space'in temel iş alanı aslında dünyanın ilk ticari uzay istasyonunun inşa çabası ve çalışması. Bizim gerçekleştirdiğimiz misyon onlar için öncül misyonlar. Bir insanlı uzay misyonu nasıl gerçekleştirilir? Uzayda yaşayan insanların o gündelik faaliyetleri nasıl yeryüzüne koordine edilir? Bunlara yönelik tecrübe edinmelerine olanak sağlayan öncül misyonlar esasında. Axiom haricinde 3 farklı firma daha var. Bunlar üzerine çalışan bir ticari uzay istasyonu inşa etme çabasında olan Uluslararası Uzay İstasyonu emekli olduktan sonra artık yörüngeden düşürülüp dünyanın atmosferine girip orada yandıktan sonra biz bu faaliyetleri bu ticari uzay istasyonlarında yürütüyor olacağız. Bahsetmiş olduğum mikro yer çekiminde üretim faaliyetleri bu ticari uzay istasyonlarında gerçekleşecek. 5 yıl sonra değil ama 15 yıl sonra şöyle hayal edin, karaciğer yetmezliği olan bir hastadan alacağımız, o hastanın kendisinden alacağımız karaciğer dokusunu biz bu ticari uzay istasyonlarından bir tanesine göndereceğiz. Orada 3 boyutlu yazıcıları kullanarak bir organ peçi, organ bandı üreteceğiz. Bir doku örneği. Onu daha sonra aşağıya o hastanın ihtiyaç duyduğu şekilde transplantasyon için göndereceğiz ve dahi belki de hayatın kurtulmasına sebebiyet vereceğiz. Önümüzdeki yıllardaki Uluslararası Uzay İstasyonu emekli olduktan sonraki fırsatlar aslında çok daha genişleyerek devam ediyor olacak. Biz de Türkiye olarak önümüzdeki yıllarda gelişecek bu yeni faaliyet alanının bir parçası olmak, bu çalışmaların, bu üretim faaliyetlerinin gerisinde kalmamak adına ticari uzay istasyonu inşaatında görev alan, bu yönde çalışmalar yapan özel firmaların her birisiyle aslında iletişim halindeyiz. Onlarla nasıl ortaklıklar kurabileceğimize yönelik potansiyel yol haritaları üzerine çalışıyoruz.
Çok ilgi çekici gelişmeler bekliyor bizi.
Kesinlikle, kesinlikle. Tuva Bey, size son olarak bir şaka konusu olacak kadar klişe ama bir o kadar da aslında değerli ve bir sürü genç insan tarafından merak edilen bir soru soracağız. Astronot olmak isteyen gençlere önerileriniz nelerdir? <laughs>
Ya öncelikle gerçekten ne istediğini kişinin bilmesi, çözmesi belki de en önemli şey. Bu astronot olmaksa eyvallah, çok güzel. Yani bunu kafaya koydularsa, gönüllerinden geçen şeyin gerçekten bu olduğuna kanaat getirdilerse şahane, ama bu olmak zorunda değil. Yani uzay teknolojileri geliştiren bir başka mühendis de olabilirler. Uzayla hiç alakaları olmayabilir. Yani bir sanatçı olmak isteyebilirler, ressam olmak isteyebilir, gezgin olmak isteyebilir. Her neyse, akıllarına ne geliyorsa. Bu aslında medeniyetin ortaya koyduğu çeşitli iş alanlarının neresinde yer almak istiyorlarsa onu bilmek, onu öğrenmek, onu çözmek bence ilk ve en önemli adım. Onu yaptıktan sonra bu profesyonel çalışma hayatlarında takip edecekleri yön ile alakalı bence biraz iddialı hayaller kurmaları en önemlisi.
Orada ne yapıyorlarsa yapsınlar, ne hayal kuruyorlarsa kendilerine kursunlar ama iddialı olsun. Çok basit şeylerin peşinde bence koşmasınlar.
Büyük düşünsünler.
Büyük düşünsünler tabii ki. Aynen öyle. İşte Türkiye'nin geleceğiyle alakalı karamsar olmasınlar. Ya işte elin adamı yapıyor, biz yapamayız, bizden bir şey olmaz düşüncesi, bu işte öğrenilmiş çaresizlik olarak hep bahsettiğimiz husus belki de bizim ayağımızdaki en büyük pranga.
Evet. Evet. Evet.
Ondan kurtulmak, birazcık geniş düşünmek, geniş bakmak belki de en önemli şeylerden bir tanesi ama yetmez.
Evet.
Sadece büyük düşündük, ay ben onu öyle yapacağım, o zaman tamam dersiniz ama bunu aynı zamanda stratejik planlamayla birleştirmezseniz, siz adım adım o kurmuş olduğunuz büyük hayale, hedefe nasıl gideceğinizi şekillendirmezseniz, bunun planını yapmazsanız hiçbir yere gidemezsiniz. Bu noktada işte bu hayalleri gerçekten erişilebilir hedeflere dönüştürmek belki de en önemli şeylerden bir tanesi, olmazsa olmazlardan. Bunları naçizane yapmalarını tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederiz Tuva Bey.
Çok teşekkür ederiz.
Çok keyifli bir sohbet oldu. Sevgili dinleyicilerimiz, bugünlük podcast'imiz burada sona eriyor. Sonraki podcast'lerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.